Umarım bu üzüntünün bugünkü yaptıklarımızla bir alakası yoktur. Sakin ol baş belası.
Senin ne işin var burada ya?
Seni almaya geldim.
Sen nasıl girdin buraya?
Sence ben herkesin kullandığı yoldan giden birine mi benziyorum? Geliyor musun?
Bandanamı getirmişsin.
Bandananın... Ha, artık o benim bandanam. Hadi aşağıda bekliyorum seni.
Nereye gidiyoruz?
Kural 2.
Üf, tamam sustum. İnanmıyorum. Neden geldik buraya?
Sana bir eğlence sözüm vardı.
Kameralar bizi görmedi mi? Kesin başımız belaya girecek ya. Zaten yeni kavga ettim babam olacak adamla. Lütfen geri dönün. Ben çok eğlendim. Teşekkürler.
Gel buraya. Ne çok konuşuyorsun sen ya. Hallettim ben, gel. Gel. Ya benim yanımdayken seni korurum demedim mi? Gel yanıma, buradayım ben.
I'll take you to the sky. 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 I'll take you to the sky.
Kapat gözlerini. Sesleri dinle. Dikkatli dinleyince sanki şehrin gürültüsü müzik gibi gelir kulağına.
Olmuyor. Hala gürültülü bu şehir benim için.
Neden ağlıyordun?
Önemli değil. Ağlıyordum işte.
Acı çekiyordun belli. Sanki kapana kısılmış da kaçamıyor gibiydin.
Çok mu belli oluyordu?
Yani çok güçlü bir kız gibi göründün gözüme. Hala öyle düşünüyorum.
Sen gerçekten kimsin?
Ben bu dünyanın karanlık bir köşesiyim Kayla. Kötü çocuğum ben.
Bu şehre geldiğimden beri ilk kez bu kadar mutluyum. Meriç. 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 Allah kahretmesin ya. Sen nasıl bir adamsın Meriç ya?
Kayla, kızım iyi değil mi? Sabah sabah seni böyle karşımda görünce.
Yok iyi. Sağlığı yerinde.
Keyfi? Mutsuz değil mi? Sen de ne yapacağını bilemedin, onun için buraya geldin.
Canı acıyor. Farkındayım. Bana kızgın. Beni affetmesini beklemiyorum. Ama müsaade etse bir şeyleri değiştirebilirim.
Ne bekliyorsun peki? Elbette sana kızgın. Tabii senden nefret ediyor. Ben edemedim onca yıl. Kayla ikimizin yerine yaşıyor işte bütün acıları.
Ya geçmişe dönüp yediğim haltı temizleyemem. Yapamam. Ama diyorum ya, bir fırsat verse gelecek için bir şey yapabilirim. Onun kendini babasız hissetmesini istemiyorum.
Kime bakıyorsun?
Hiç.
Ona bakıyorsun değil mi?
Evet, ona bakıyorum. Kim bu Meriç? Ne biliyorsun hakkında?
Hakkında pek bir bilgi yok aslında. Gizemli, karanlık bir tip. Zor adam. Az kişiyle takılır. Kızlara da çok kötü davranıyor.
Kötü derken?
Yani çapkındır mesela. Okulda bir sürü kızla takılmışlığı var. Bir gün yüz verir, ertesi gün yüzüne bakmaz.
Benim bir ilgim yok zaten, öyle merak etmiştim. Zaten okula bile gelmiyor baksana.
Ben yine de seni uyarayım. Meriç'e dikkat et. Sonunda üzülen sen olursun.
Ona vakit tanıman lazım Vural. Her şeyin bir anda düzelmesini bekleme. Dile kolay onca yıl.
Sen nasılsın Nazlı?
Dayanmaya çalışıyorum yokluğuna. Biliyorum eğitimini tamamlayacak, başarılı olacak. Benim sağlayamadığım her şeyi sen sağlayacaksın.
Her şeyi. Elimden ne geliyorsa bütün olanakları seferber edeceğim onun için.
Sadece olanaklar mı? Ya sevgi? Onu verebilecek misin? Sen onun babasısın. Çabalamak zorundasın Vural. Kızımızın iyiliği için ikimiz de sabretmek zorundayız.
Biliyorum. Çabalıyorum, elimden ne gelirse yapıyorum ama ne yapacağım, nasıl yapacağım bilmiyorum ki.
Kayla yalnız kalmayı sevmez. Bütün arkadaşları burada kaldı. Birileri olursa çevresinde alışması daha rahat olur.
Şu Amerikan filmlerinden fırlamış züppe kim?
Basketbol takımının kaptanı Semih. Sana kadar okulun en popüler insanıydı. Dün olanlardan sonra tahtı biraz sallandı. Fena kapak etti.
Bana bulaşmazsa ben de ona bulaşmam.
Hoş geldin.
Demek meşhur Kayla Hanım sensin.
Aa Kenan, Kayla, ortağım.
Memnun oldum.
Nasıl geçiyor bakalım günlerin, alışabildin mi buraya?
Çok. Bolt atıyorum. Gün dolduruyorum. Tahliye olacağım yakında. Çok az kaldı. Odama çıkıyorum ben. Bir sürü ödev falan var. Memnun oldum. İyi günler.
Vural abi ne içiyorsun?
Senin ne işin var burada ya?
Demek bizim Vural abinin Kayla, yeni Kayla. Vallahi hiç aklıma gelmemişti. Ama zaten dünyada kaç tane Kayla olabilir ki, değil mi?
Lütfen bunu bana kötü bir şaka olduğunu söyle.
Yok yok, şaka değil yani. İstersen bak sana kanıtlayayım ha.
Ne yapıyorsun ya? Canımı acıtıyorsun.
Ben hiçbir şey yapmıyorum ki. Senin de ne tatlı canın varmış canım. Hemen ağlıyorsun.
Dün okulda seni ağlatırken böyle demiyordun ama.
Senden korkulur ha.
Siz bayağı birbirinizi iyi tanıyorsunuz galiba.
Durun tahmin edeyim. Semih sizin oğlunuz.
Evet.
Yani şu anda biri çıkıp durun siz kardeşsiniz dese ona da şaşırmam.
Kayla, özür dilerim senden.
Neden? Dev bir salak olduğun için mi?
Bak hala devam ediyorsun canım. Ciddiyim ben. Olanlardan dolayı senden özür dilerim. Biraz ileri gittim.
Sana bir tavsiye. Eğer gördüğün her kıza böyle davranırsan bu iş olmaz Semih.
Ya bakma canım, ben de o kadar kötü bir adam değilim yani. Fena adam sayılmam. Ama bilmediğin durumlar var işte.
Ne gibi durumlar?
Seninle ilgili değil. Konu Meriç.
Ya ne yaptı bu çocuk size anlamadım ki.
Biraz kişisel. Değişik konular. O yüzden boş ver.
Yani senin fani bir bursluyla nasıl kişisel bir durumun olabilir ki?
Ya neyse canım, bu konular böyle ayaküstü konuşulacak konular değil. Uzun hikaye. Sen söyle şimdi. Beni affettin mi, affetmedin mi?
Etti, etti. Etmiştir artık diye düşünüyorum. Derim ki, madem Semih'le buzları erittiniz, sana etrafı gezdirse, ha, takılsanız biraz ne dersin?
Yarı açık cezaevi bitti. Şimdi de başıma gardiyan mı takıyorsun?
Yok kızım sıkılma diye.
Söyledim sana benim hakkımda karar alma diye. Hem Semih kim ki bana göz kulak olacak ya?
Kayla, öyle düşünme.
Nasıl düşüneceğim?
Kızım saçmalama, Semih benim elime doğdu. Oğlum gibidir o benim.
Demek benim yerime Semih'i evlat edindin. İyi süper. Ben gideyim siz aynen devam edin.
Kayla. Kayla yapma.
Vural tamam. Sakin ol.
Vural abi sen de istersen çok üstüne gitme ya. Kolay değil onun için. Ama sen merak etme, ben çaktırmadan göz kulak olacağım.
Anne kurtar beni artık buradan lütfen.
Kayla'cığım iyisin değil mi?
Değilim anne. Nasıl iyi olabilirim? Yalnızım. Tanımadığım bir adamın evinde hiç bilmediğim bir şehirde yapayalnızım.
Kayla lütfen. Lütfen boşu boşuna yıpratma kendini.
Neden hiçbir şey yapmıyorsun anlamıyorum. Neden istemiyorsun beni? Neden bu adamı bıraktın beni ya?
Kayla bu adam dediğin senin baban.
Değil. Olmadı, olmayacak da.
Kayla hayır. Lütfen yeniden başlamayalım. Seni anlıyorum bak. Ben de olsam ben de kızardım. Ama her şeye rağmen o senin baban. Anladın mı beni? Benim sana hiçbir zaman veremeyeceğim şeylere sahip. Bu senin geleceğin için. Ben senin eksik yaşamını istemiyorum. Kayla. Kayla.
Ruhumdan neler eksiliyor bilmiyorsun ama.
Kayla. Kayla.
Ne işin var burada?
Gidecek başka kimsem yok.
Evden mi kaçtın? Kafan attı. Babanla kavga ettin. Eve dönemiyorsun. Bir iki takıldık diye bana geldin değil mi? Ha? Müsait değilim.
Özür dilerim. Rahatsız ettim.
Sana bir şey diyeyim mi Meriç Bey? Sen kötü falan değilsin. Pisliksin. Ben hayatımda hiç görmediğim bir babayla yaşamaya çalışıyorum. Annem beni istemiyor. Koca dünyada yapayalnızım ve gidebileceğini düşündüğüm tek insana geliyorum. Neden biliyor musun? Çünkü eğer senin yanında olursam beni koruyacağını söylemiştin. Ama sen sadece kendi zevkini düşünüyorsun. İşte sen bu yüzden kötüsün. Kötü!
Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Kural 2'yi yine unutuyorsun, yürü.
Gönder şu köpeği, istemiyorum ya. Ya gönder bak sana köpekmiş gibi bakıyor. Gönder şu köpeği.
O benim köpeğim, bir şey yapmaz.
Ya kimin olursa olsun gönder, istemiyorum ya. Ya yere geliyorsun.
Hiçbir şeyden korkmayan Kayla köpekten mi korkuyor?
Evet korkuyorum. Ne var suçum?
Neyse artık seni neyle korkutacağımı buldum.
Ya bak şu köpeği gönder, ne istersen yaparım lütfen ya.
Hadi oğlum dışarı oyna hadi. Tamam artık ağlama sulu göz. Bir şey yapmaz.
Neredeyiz biz?
Burası benim sığınağım. Sen de ilk misafirimsin.
Burası senin mekanın mı? Bu resimleri sen mi yaptın?
Ben yaptım.
Sen.
Ne oldu, şaşırdın mı?
Sürprizli birisin. Bakalım daha neler çıkaracaksın karşıma. Yani nasıl böyle bir yere sahip olduğunu anlayamıyorum.
Orasını karıştırma.
Yani banka soyguncusu, mafya babası, kiralık katil gibi her şeyi düşünebilirdim. Ama ressam olacağın hiç aklıma gelmezdi.
Hiç mi ressam tipi yok bende?
Yalan söyleyemeyeceğim. Yok.
Uykun gelmiştir senin.
Kayla. Kayla müsait misin kızım?
Artık ne masumuz ne yalandan yoksun. Bırak olsun. Resimleri sen al, mevsimler zaten benim. Hadi olsun. Bölüşürsün şiirler, arkadaşlar, şehirler olan olsun. Artık ne özgürüz ne de özgür ömrümüz. Hadi olsun. Ben giderim, İstanbul senin olsun. Ben giderim, İstanbul senin olsun. Alırım başımı, başım bir delinin.
Silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Kestirir saçımı, kendimi avuturum. Bir gülü kurutur, kurursa unuturum. Bir mektup yazarım, yokluğundan da ağır. Bir kedi alırım, sen de anneni çağır. Ellerin aklımda, sevdan kalbimde kalır. Hep hüsran, hep kahır, söyle artık olsun.
İyi geceler Meriç.
İyi geceler baş belası. Ha Semih. Ya kusura bakma uyandırmadım inşallah seni. Kayla evden çıkmış da ya saat kaç oldu hala gelmedi, ben de merak ettim. Belki sen biliyorsundur nerede olduğunu diye bir sorayım istedim ha. Biliyor musun? Meriç mi?
Kuralı 3. Fazla meraklı olma.
Günaydın.
Günaydın. Acıkmışsındır. Sana özel ve güzel bir kahvaltı hazırlayayım. Gel.
Babanla derdin nedir?
Üçüncü kural sadece seninle ilgili sanırım.
Evet.
Biyolojik babam desek. Yıllardır varlığından bile haberim yoktu.
Başkası için bıraktı sizi.
Keşke öyle olsaydı da en azından aşkı için gitti derdim. Anlamaya çalışırdım. Sorumluluğu alamamış. Okulu, kariyeri daha önemli olmuş onun için. Ben doğarken de bizi bırakıp gitmiş. Yıllar sonra aldı beni yanına. Zorla. Şimdi bana babalık yapabileceğini zannediyor. Hep ben mi anlatacağım? Gizemli Meriç'in gerçek hikayesini öğrenemeyecek miyiz?
Ben bile merak etmiyorum kendimi. Sen de merak etme. <clears throat> Ne yapmak istersin söyle bakalım.
Etrafı gezmek isterdim. Neler var acaba buralarda?
Orman.
Olsun. Biraz dolaşsak.
Tamam. Sen kullanırsın, karışmam.